Herkese merhabalar, ben Kadir Başaran. Güncellemenin ardından gelen ikinci video ile beraber birlikteyiz arkadaşlar. Asıl güncellemenin kemik <laughs> güncellemesinden sizlere biraz örnek vermek istiyorum ve ilk oynatma, yani ilk playlistimi sizler için başlatıyorum. Şu andan itibaren evet, oyunda okçu kraliçem yok ama bir bile alamam <laughs> olsun, benim de yok. Bir dakika. Bağış yapalım. Hemen bağışlarımızı yapalım. Hemen devam etmek istiyorum. 5 eksik gireriz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz güncellemenin kemik olan tarafından mesela mücadele. Hemen sizlere göstermek istiyorum. Tasarım. Hani Clash Royale'den gelen güncellemenin asıl nedenlerinden biri de birbirimize, klan içindeki arkadaşlarımızla birbirimize saldırmamız oldu. 6 tane düzen tasarıma basarak 6 tane düzeninden birine seçerek kendinizi feda ediyorsunuz o düzenle beraber. Bu şekilde istediğiniz tasarımı seçiyorsunuz, başla diyorsunuz ve arkadaşlarınız sizin o köy düzeni üzerinden sizlere saldırıyor. O zaman akıt <laughs> gelsin. Yolluyorum. Bu köy düzeni üzerinden saldıracak. Benden yok, yeni dokunuş seviye köy binasına geçti Engin abi. Ona saldıracağız. Maksat hani aramızdaki dostluk pekişsin saldırılarda. Benim klan kalem boş. Başlatıyorum. Ses solun doldurun isteğimi. Klan birdenbire böyle canlandı. Gelsin bakalım. Hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi dur bir şey yazmayalım. Biraz daha böyle içeriğinden falan bahsedelim. Gördüğünüz gibi benim isteğimi kabul etti. Şu an benim köyüme giriyor. Benim köyüme saldırıyor. İnsan saldırır mı klan arkadaşının köyüne? Gördüğünüz gibi canlı, hani klan savaşlarındaki özellik gibi canlı takip edebiliyorsunuz. Saldırgan Engin Kayal, savunucu Kadir Başaran. Hemen sizlere böyle biraz daha ayrıntılı anlatıyorum ki arasındaki olayı çözün. Ve bir şey daha söylemek istiyorum. Normalde benim Okçu Kraliçem inşaattaydı. Bu da klan savaşlarındaki gibi çalışıyor yani. Ondan yana sıkıntı yok. Savunmanızda bir iş görüyor. Gördüğünüz gibi daldı. Dostane mücadele adını verdik. Benim cehennem kulelerime takıldı. Bir alır ya. İnşallah alır bir. Yabancı değil. Bu arada da hani köyüm cidden gelişiyor. Bir hava savunmam, okçu kraliçe diyorum. Okçu kulelerim falan kaldı. Gitgide ne oldu? Ne oldu? Hata verdi, oyundan attı. Sorun yok. <laughs> Zaten devler bitti falan. Neyse, sağlık olsun yapalım. Bu böyle oldu. Yolla ben gireceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu saldırı biraz böyle fail oldu. Ama nazar saldırımız olsun. Gerçi ben bundan önce bir iki tane daha savaş yaptım. İnternet bayağı bir donuyor. İnternetten dolayı bayağı rahatsızım. Nedenini bilmiyorum. İnternet kendine gelmen lazım. Hadi kesmemen lazım yarıda. İnternet. Evet evet hadi. O zaman köyümü yenebilir misin? Saldırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o da aynı şekilde bana o isteği attı ve ben de aynı şekilde gözcülük yap klan savaşlarındaki gibi dostane mücadeleye başlamadan hazır olduğundan emin ol. Fazla hazır olmama emin yok. Gerek yok. Hemen tıklayalım. Galiba saldırmışım daha önce aynı köye. Bakalım neler olacak. Ben girdim. Ve şu an gördüğünüz gibi klan savaşından farkı etraf yeşil ve kendi dostluk savaşlarınızı yapıyorsunuz. Clash of Clans istediği verimi alacak diye düşünüyorum bu güncellemeden sonra. Fazla da konuşmadan klan kalesi doluydu. Hemen boşaltalım şu klan kalesini. Neler çıktı? Büyücü çıktı. Gördüğünüz gibi affetmeyeceğiz arkadaşlar. Dost most affetmeyeceğiz. Gerçi ben de eksik bir kadroyla çıkıyorum. Büyüğüm falan filan derken hep eksik oluyor. Ama yapacak bir şey yok. Maksat hani olayın nasıl sizlere intikal ettiği önemli tabii ki. Büyümüzü basmayı unuttuk. Biliyorsunuz zehir büyüsü güncellemeden sonra kaçıyor artık. Büyücüler zehir büyüsünün içinden. Hemen onları da kuruttuk. Kuruttuğumuza göre nereden girelim, nereden girelim, nereden girelim? Şuradan girelim. Hem yok, şuradan girelim. Gördüğünüz gibi yaptık. Bir ganimet savaşı yapıyormuş edasında. Savaşlarımızı yaptık. Şunu da şuradan salalım. Büyü için erken ama büyüleri basalım. Şurada Barbar Kral geldi. Onları acıtmadan. Şurada da devlerim burada. Onlar da biraz can acıyor galiba. Hemen etrafından salalım. Bir tane duvar kırıcımız kaldı. Onu da yollayabiliriz aslında. Güzel bir savaş olacak. Yani benim asıl şarjım da bitiyor galiba. Bitmeden inşallah <laughs> kaydı durdurabilirim. Şöyle koyalım aslında. Evet, şöyle daha mantıklı olur. Keşke oradan koysaydım. Barbar Kralım için biraz daha ümit verici olabilirdi. Ama orada tarafta da büyücüler var. Barbar Kralımızın canı tükenmek üzere. Şey içine girdi ama şifa büyüsünün içine girdi. Fazla etkisi olmadı. Standart bir savaş. Hemen köyde patlattık. Aslında Engin abinin bana nasıl saldırdığını da merak ediyorum. O da olsaydı güzel olurdu. Ve bir anda da köy cidden çok yüksek seviyeye geldi. Yeni 9'a bastı ama duvarlar falan full bir şekilde girdi. X yayları falan iyi kurdu.
Evet, gördüğünüz gibi bitti. Hemen savaşı bitirelim. Telefonun şarjının bitmesinden çok korkuyorum. Evet, %56 aldık. 2 yıldız aldık. Sıkıntı bir skor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu savaşları da sizlere yansıttık. Duvarlar <laughs> kurtarıyor beni. Ben de aynısını söyledim. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar mücadele savaşlarına tıklayarak yapabiliyorsunuz. Artık arayüzü çok güzel bir şekilde aldı. Gördüğünüz gibi dostane savaşların ilkine de başladık. Güzel bir savaş oldu diye düşünüyorum. Detaylı bilgi için <laughs> genellikle kamu spotu gibi oldu. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu sağ aşağıdan beğen veya beğenme butonuna tıklayarak beğenebilirsiniz veya beğenmeyebilirsiniz. Yorum yaparak güncelleme hakkındaki fikrinizi, savaşlarımız nasıl gidiyor, neler yapabiliriz, onlar hakkında bilgi verebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yeah.